İkinci sırada Tekel TT olmuş. Zafer içenlerindir. <laughs> Millet kafayı yedi anasını satayım. Bu ne? <laughs> Migros'ta satış var ama biz yine mahalledeki tekel abimizden aldık. Durduk yere aklımıza soktular. Ne yapalım demiş. Afiyet olsun. Ne o? Red Label ha. Viskici. Viski içiyor beyler. Mübarek Ramazan ayında viski içiyorlar. Ya Rabbi ne hale geldik. Alkol yasağını kafasında bitirmiş tekel bayi başkanı bu. <clears throat> Bir tekel paylaşmış. Yer Tokat Niksar. Polis içki reyonunun üzerini çarşafla kapattırdı. Adam vergisini veriyor sattığı ürünün ama suçlu o. Bunu kaldırdılar sanırım sonradan.
Merhabalar, ben Tokat Niksar'da Tekel Bayi Hacı Doğan. Biraz önce polis memuru arkadaşlar geldi. Alkol dışarıdan görünmeyecek. Kaymakamın emriyle buralara perde çekeceğiz veya kaybedeceksiniz. Daha sonra da memur beyler, ben de çocuğumu aradım. Perde getirdi. Şu şekilde ürünlerimizi böylece
Hukuksuzdur bu arada. Polis ceza meza yazamaz, onu söyleyeyim. Yani neye göre yazacaksın ki?
kapattık. Bu şekilde kapattık.
Ramazan'da da içki içmeyin. Kanka sana mı soracaklar amına koyayım? Sana ne insanların nerede ne içtiğinden? Ramazan sana Ramazan, adama Ramazan değil belki de. Kime ne?
Sadece böyle görüyorsunuz. Yasakmış. Her ne hikmetse bunun vergisini ödüyoruz, peşini ödüyoruz devlete. Sigortamızı ödüyoruz ama neyse yasak. Gelen müşterinin biri bana dedi ki ya hayırdır sen her tarafı saklamışsın, ne satıyorsun, kaçak mı her şey dedi.
Kaçak kaçak. <laughs> Yazar yazar, ben polise sanki işleri çok güzel çalışıyor dediğim için sokağa çıkma yasağından ceza yedim. Kanka hukuksuz yani, senin olayını bilmiyorum ama şimdi polisin bir şekilde ceza yazabilmesi için ceza yazacağı bir kanun olması ve senin bunu da şey yapman lazım, çiğnemen lazım. Yok ki. Zaten hukuk yok ki. Ki ceza yazılsa bile evet, hukukçuların hepsi aynısını söylüyor ki bu şekilde cezasını kaldıran çok fazla insan var. Mahkemede kalkıyor cezan. Böyle de bir bilgi var. Ha, yasaklara uyun ama olmayan yasaklara da özgürlüğünüzü yedirmeyin. Ben yerimi aldım, 15 gündür kapalı olan dükkanım benim inisiyatifimdeydi. Şu an açtım kendi inisiyatifimle. Kimsenin yasağını tanımıyorum. Allah Allah! <laughs> Millet de gaza gelmiş. Gate ikinci ayın kutlu olsun. Diamond Iguana hoş geldin abi. Seko demiş ki deva olsun gelecek olsun aynı çarkın dişleri. Yıllarca bu sistemin içinde doydular ve kendileri dokunulana kadar sustular. Bugün çıkıp değişim vaatleri vermeleri en iyi ihtimalle ahmaklık. Değişim bekleyip bunlara oy vermek akıl tutulmasıdır demiş. İyi de demiş bence. Teşekkür ederim. <clears throat> Olayın alkol olmadığını anlamayan bu ve bunlar gibi gerizekalılara çok özeniyorum. Mübarek Ramazan ayında bari yasak olsun alkol satışı. İçilmesin şu zıkkım. Ya sana ne? Ya bu arkadaşlar bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Şöyle düşünün. İktidar değişti ya da değişmedi.
İktidar şey diyor. Arkadaşlar bundan sonra Temmuz ayında kimse karpuz yemeyecek. Niye? Benim inancımda öyle. Temmuz ayında kimse karpuz yiyemez. Neden? Niye? Öyle. Bu olay bu. Keşke başka şeyler için de bu kadar mücadele etselerdi demiş. Sana ne lan zırto. <laughs> Gündem değişsin de alkolmüş vesaireymiş önemsiz. Kayıp 128 milyar da 159 ton altın da gündemden bir nebze olsun düştü demiş bir vatandaş. Hayırlı olsun ne ya? Alkolün ne hayrı olabilir? Tek derdimiz alkol düzen. Şu kasa yarın şeriat ilan edilse şunu diyecek muhtemelen. Uf, tek derdimiz de demokrasiydi zaten. Zaten mevzu alkol değil ablam, canım ablam. İç, içme hiç umurumda değil. Mevzu insanların alkol içip sapıtması ya da içmemesi falan değil. Mevzu hak ve özgürlüklerin hukuksuz bir şekilde kısıtlanması. Anladın mı? Mevzu bu. Yani bunlara şey oluyor böyle içki deyince falan triggerlanıyorlar da lan içkiyle alakası yok. Çocuk amık sal bebeği. Ne çocuğu oğlum, kocaman kadın lan. Dur bakayım. Evet, çocuk çocuk. <laughs> Çok gerekli bir şeydi zaten. Herkese hayırlı olsun nedir kardeşim? Alkolün ne hayrı olur? Bu ne saçmalık? Migros satıyor diye paylaşmışlar. Tekel deyince çık, küreselciler ülkeyi kuşatıyor deyince çıkma. Alkolüme dokunma deyince çık, temel hak ve özgürlüklerimiz gidiyor. Kapanmalar milleti iflasa götürüyor deyince çıkma. Sizin kafanız harbi güzel demiş bir vatandaş da. <clears throat>